Merhaba Brawl Dominiklerim. Dehşet yoluna hoş geldiniz. Eğlence hazır olun. Sakın utanmayın. Sıranın başına kayın. <laughs> Kestik harika uçtu. Resmen tüyleriniz ürpürdü. Biraz geç söyledim ama kusura bakmayın. Stu on üçten fazla baş filmde başrolünde oynadı ama hiç şımarmadı. <laughs> Şimdi yeni yıldızını parlak mı parlak, sanki sudan yeni çıkmış. <laughs> Takayım bunu. Bu hikaye benim de amacım var. Ama şimdiki yıldızımız balık değil ama çok fena kokuyor. Kestik. Başlıyoruz. Kestik. Süper oldu millet. Olay budur. O yapıyor tek kazanmış da P B C G beyni anı pislik mi? Yeniden bir araya gelene kadar cadılar Brawl'ımız kutlu olsun. <laughs> Al.